Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı ve videomu like etmeyi unutmayın. Öyleyse geçelim videoma. Sizler için Birce ve İbrahim'den çok güzel fotolar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.